Herkese merhaba tekrardan. Bugün yeni bir video konusuyla sizlerle beraberim. Gelişen teknolojiyle beraber insanların gözden kaçırdığı ve ihmal ettiği dünyanın en büyük değişimlerinden birinin yaşandığı bu zamanlarda dalıp gittiğiniz o rüyadan sizi uyandırmak istiyorum. Burada küresel gelişim, inanılmaz büyük şeyler oluyor ve çok büyük pastalar çıkacak. Bu pastalardan tabii ki bize çok büyük paylar kalmayabilir. Ancak burada mücadele ederek, geleceğe yatırım yaparak bu pastadan büyük paylar alabiliriz. Bizim durumumuzda bulunan insanların kesinlikle kısa vadeli plan yapmaması gerekiyor. Çünkü bizim elimizdeki en büyük kaynak zaman ve zamanı değerli bir şekilde kullanarak geleceğe uzun vadeli büyük yatırımlar yapmak gerekiyor. Burada da teknoloji ve global pazarda neler olduğunu bizzat yakinen takip etmek gerekiyor. Burada size anlatmak istediğim şey, Türkiye gündeminden uzaklaşıp her ne kadar Türkiye'de yaşıyor olursanız da Türkiye'den uzaklaşmanız gerekiyor. Globale açılmanız gerekiyor. Fikirleriniz, düşünceleriniz, yaşam standartlarınız bir noktada oraya ulaşması gerekiyor. Ancak bu tabii ki mümkün değil ilk başlarda. Burada yapmanız gereken şey, önce içerik tüketiminizi Türkiye'den bir uzaklaştırın. Türkiye'nin gündeminden bir çıkın. Global pazarda ilgi alanınızı çeken sektörlerde globalde neler oluyor, neler bitiyor, buna odaklanın. Çünkü Türkiye'ye genelde ikinci, üçüncü kaynaklardan size bilgi geldiği için hem geç kalıyorsunuz hem de o bilgi zaten sömürülmüş, eskimiş ve işe yaramaz oluyor. Global çapta bu hızı yakalayabilmeniz gerekiyor. Burada yapacağınız en önemli şey globale açılmak ve dünya vatandaşı olmak gerekiyor. Türkiye'de takılıp kalmayın. Kendi perspektifinizi geliştirin. Ve yapay zeka, diğer araçları inanılmaz verimli bir şekilde kullanın. Bu nasıl kullanılabilir? İnanın gerçekten çok fazla eğitim var, çok fazla kafa açıcı video var, yazı makaleler var. Burada aslında bu da bir yetenek, bu da bir gerçekten hayal gücü gerektiriyor. İkimize de aynı aracı verelim. İkimiz de muhtemelen aynı işi farklı şekillerde yapacağız, yaptıracağız. Burada gerçekten yine farklı bir problem çözme tekniği, olaylara yaklaşmak. Birileri bir şeyi parça parça inşa eder, birisi bir anda yapmaya çalışır. Bu da yine kişinin kendi kabiliyetine kalıyor. Gelecekte mesela inanılmaz ufuk açıcı şeyler bizi bekliyor. Kuantum bilgisayarlar gelecek. İnsanların ömrü uzatılmaya çalışacak. Yani bu tarz alanlara, network'tür, işte sağlık üzerinedir. Ondan sonra ve benim gerçekten inandığım Bitcoin ve Bitcoin'in gerçekten felsefesini iyi anlayın arkadaşlar. Bitcoin dendiği zaman genelde böyle shitfluencer'lar falan çıkıyor ortaya, işte vur kaç parayı kazan. Bitcoin öyle bir şey değil. Bitcoin'in felsefesi neymiş? Bitcoin gerçekten neye hizmet ediyor? Kimlerin elinde? Bunları da araştırın. Lütfen bunları görmezden gelmeyin. Zaten gelemeyeceksiniz de. Bir gün öyle bir konuma gelecek ki artık herkes bunu kullanmak zorunda kalacak. Yapay zekanın insan hayatını değiştirmesine şahit oluyoruz ve şahit olmaya devam edeceğiz. Bunu kullananlar gerçekten diğerlerine nazaran çok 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 daha öne geçecek. Kısa zamanda inanılmaz büyük işler yapacaklar. Burada odağınız ve fokusunuz burada olmalı, bir avcı gibi adeta. Full fokus burada olmalısınız. Geceniz, gündüzünüz, hayallerinizi buna çevirin. Bu gerçekten inanılmaz zor şeyler değiller.
Merak ve öğrenmek için böyle sürekli kendinize rol modeller bulun. Atıyorum merak ettiğiniz bir konu üzerinde sizden daha iyi olduğunu gördüğünüz bir insanın peşinden gidin. Bu insanın her şeyini alacağınız anlamına gelmiyor. O insanın peşinden gidin, onun dediklerini dinleyin, kulak verin, yaptıklarını yapmaya çalışın. Ondan inanılmaz fazla şekilde bir şey emmeye çalışın. Aynı bir süngerin suyu emdiği gibi siz de o adamın size verdiği verileri, bilgileri emin. Burada hayatta bu şekilde adım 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 devam ederek aslında geleceğimizi şekillendirip ve inşa edebiliriz. Adım kadar eminim. Bakın gerçekten yapay zeka araçları inanılmaz büyük işler yapabiliyorlar. İnsanların akıl, hayal dahi edemediği şeyler bundan bir 5 sene önce şu an yapılıyor. Ve inanılmaz iyi bir derecede yapıyor. Örneğin kod yazma konusunda gerçekten çok başarılı modeller var. İnanılmaz iyi kodlar yazıyorlar. Kesinlikle tek başlarına oturup bir uygulama çıkartabilecek seviyede değiller. Hala insan müdahalesi gerekiyor birçok noktada, ancak bunlar birer araçtır. Sen elde ettiğin yeteneklerle beraber bunları çarpan etkisi olarak kullanabiliyorsun. Kesinlikle eğitim almaya, bir şeyler öğrenmeye devam etmemiz gerekiyor. Burada yapay zeka gelişti, işte yapay zeka geliştiği için her şeyi yapıyor. O yüzden ben bunu öğrenmeyeyim demek, ben bunu doğru bulmuyorum. Çünkü yapay zekanın yaptığı şeyi de bir noktada yorumlayabilmek gerekiyor. Şöyle düşün. Eskiden insanlar Google'ı kullanıyorlardı ve Google'dan bir şeyler aratıyorlardı. Ve bundan da eskisinde aslında kütüphaneler vardı. İnsanlar gidiyordu, kitapları karıştırıyordu, bir şeyler öğrenmeye çalışıyorlardı. O zamanlar bilgi de azdı. Bunları bu şekilde insan bir şekilde okuyarak edinebiliyordu. Sonra internet gelişti. İnternetin gelişmesiyle beraber inanılmaz büyük veri setleri olmaya başladı. Veriye, bilgiye ulaşmak çok kolaydı ama çok fazla bilgi olduğu için artık o bilgiye ulaşmak çok zordu. Bir sonraki noktada yapay zeka gelişti. Artık yapay zeka inanılmaz büyük veri setleri arasında gezebiliyor ve oradan anlamlı parçaları analiz edip bize getirebiliyor. Burada insan gelen bu veri setini benim işime yarıyor mu diye akıl süzgeç mantığından geçirmesi gerekiyor. Çünkü inanılmaz büyük bir veri var. Evet, yapay zeka bir noktada bunları filtreliyor ve bize anlamlı bir şekilde sunuyor. Evet, ama bakacaksın o parça gerçekten benim için önemli mi? Hani son karar verici noktasında senin olman gerekiyor. Çünkü neticede bu araçlar bizim için, yani bize hizmet etmek için varlar. Biz de onları bizim hizmetçimiz haline getirmemiz gerekiyor. Bunlardan korkarak işte öyle olacak, işimi alacak, kullanmayarak, kaçınarak kesinlikle çok büyük hatalar yaparsınız. Önemli olan nokta burada bu araçları aktif bir şekilde kullanmayı öğrenip kendinizi bu alanlarda geliştirip bunları birer araç olarak düşünmek. Örneğin nasıl olur da hani kazma kürekle bir yer kazarken bir anda kepçeler geldiği zaman ben bunu kullanmayacağım ya bu bizim işimizi elimizden alacak demek saçmaysa ve bunu yapanlar kaybettiyse gidip o traktörü kullanmaya, gidip o kepçeyi kullanmayı öğrenmeniz gerekiyor. Evet, ben de biliyorum ilerleyen süreçlerde bu kepçeyi kullanmak, dozeri kullanmak bunlar zaten yapay zekanın da yapabileceği şeyler. Evet, haklısınız, bunu da kabul ediyorum ancak burada odaklanmanız gereken şey diğer insanlarla olan rekabette ön plana çıkmak. Burada insanlar genelde pazarda bir ürün olarak görüyor ve insanlara sürekli bir şeyler satmaya, bir şeyler pazarlamaya çalışır. Burada siz de insanları birer ürün olarak yaklaşarak onlardan daha iyi olduğunuz konumda, insanların çoğunluğundan iyi bir konumda olduğunuz zaten hayatınızda bir şeyler değişmeye ve Bir şeyleri başarmaya başlıyorsunuz. Sizin burada rekabet ettiğiniz şeyler teknoloji değil, yapay zeka değil, diğer insanlar. Diğer insanlar inanılmaz dikkati dağılmış bir şekilde depresifler, mutsuzlar, şikayet ediyorlar sürekli. Siz bu kafa yapısından çıkın, hayatınıza odaklanın. Ondan sonra bu tarz araçları kullanarak daha kaliteli, verimli işler yapmaya çalışın. Uzun vadeye yayın ve plan yapmaktan kaçınmayın. Planlar yapın, planları kontrol edin. Bakalım bu planların ne kadarına uyabilmişsiniz. Gerçekçi planlar mıymış? Sürekli bir kendinizi kontrol edin, check yapın. Bu süreçte devam eden süreçte emin olun çok güzel işler yapacağız beraber. Siz de eğer benimle bu yolda yürürseniz siz de çok güzel şeyler başaracaksınız. Bunları anlatmamın sebebi ne? Hem bana motivasyon oluyor, insanlara bu şekilde şeyler anlatmak, hem de zihnimden geçen şeyleri paylaştıkça mutluluk duyuyorum. Burada belki umutsuz, hayattan bıkmış, sıkılmış bir insana ulaşırım ve der ki ufak bir böyle mutluluk, umut, heyecan bir şey yaratırım içerisinde. Bu beni çok mutlu eder. Aynı zamanda dediğim gibi insan sürekli değişen ve gelişebilen bir varlık. Kesinlikle kendinizi belli kalıplara sıkıştırmayın. Burada insanların en büyük düştüğü hatalar kendilerine, örneğin diyorlar ki ben şunu yapmayacağım. Onu yaptığı zaman kendini o kadar inanılmaz mutsuz ve diyor ki ben berbat bir insanım. Çünkü ben bunu yaptım. Hayır dostum, evet sen bunu yapmış olabilirsin. Evet, yanlış yapmış olabilirsin, kabul ediyorum. Ama bunu bir alanda yaptın. Hayatının geneline bunu yayma lütfen. Evet, sen diyetini bozdun, doğru. Evet, diyette başarısız oldun, evet, ama diğer alanlara da bunu yayma. Diyette mesela insanlar diyetini bozuyor ve diyor ki uf, ben berbat bir insanım. Hayatım çok kötü. İşte ben çok kötü bir insanım. Hayır, sadece sen diyetini bozdun. Sakin ol. Bu gayet normal. Kendine birazcık daha şefkatli ol. Ve şunu düşün. Benim konumumda başka bir insan olsaydı ben ona ne tavsiye verirdim? Ben de çünkü zaman zaman kendime kötü davrandığım oluyor ve durup düşünüyorum. Eğer bu yaşadığım şey çok sevdiğim bir insan yaşasaydı ona ne derdim? Böyle düşündüğüm zaman aslında birazcık daha rahatlıyorum ve realistik bakıyorum. Daha umut dolu bakıyorum. Arkadaşlar emin olun hayatta her zaman kötü şeyler olacak ve bu her kötü şeyin içerisinde fırsat görüp bir şey yaratan insanlar hayata umut dolu. Ondan sonra daha motive, daha pozitif bakanlar olacak. Pozitif bakmayı kendinize öğretin. Biliyorum hayat şartları zor, kolay değil. Şu an videoyu çektiğim yeri görseniz ve kurduğum cümlelere baksanız dersin ki bu bulunduğun konumdan bunları nasıl diyorsun? Evet, nereden başladığının bir önemi yok. Eminin yok. Emin olun yok. Ama nerede bitireceğin çok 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 önemli. Hayat bizim hayatımız. Kendimizi, çevremizi, ailemizi, sevdiklerimizi, ülkemizde yaşayan insanları daha güzel bir gelecek inşa edebiliriz hep beraber. Lütfen kendinize odaklanın.